Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Krallar Karması'nın, Türkiye'nin yapılmış olan Krallar Karması'nın AYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. Yine her zaman olduğu gibi bu Krallar Karması'nda bilinen değerli yayın evleri var. 28. soru, geçmiş yıllarda üniversite sorularında da bulunan bir trigonometri sorusu. Kare içerisinde verilen x açısının kotanjantı isteniyor. Biz tanjantı bulalım, sonra kotanjanta çeviririz. BF'ye 2 dersek CF 4 oluyor. Karenin bir kenarı 6 ise buralara 3, 3, 6 yazabilirim. Şu açıya alfa, şu açıya beta dersem x eşittir 2 iç 1 dıştan alfa artı beta. Her iki tarafın tanjantını alıyorum. Tanjant alfa, tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Şimdi tan alfa nedir? O alfayı şuraya alabilirim z açısından. Karşı bölü komşu 6 bölü 4 yani 3 bölü 2. Artı tan beta kimdir? O da 1 bölü 2 bulunduğu yerden, dik üçgenden bölü 1 eksi bunların çarpımı. Üst tarafı ne yapar? 2. Alt tarafı ne yapar? 1 eksi 3 bölü 4, 1 bölü 4. Yani tanjant x ne çıktı? 8. Kotanjant x istenine göre cevap 1 bölü 8 tam tersi. 29. soru. 0-90 aralığında sin x bölü 1 artı cos x çarpı 1 bölü sekant x bölü 2. Birazcık düzenlersek sinüs x bölü 1 artı cos x çarpı sekant 1 bölü kosinüs olduğu için kosinüs x bölü 2. Şimdi arkadaşlar kosinüs 2x şöyle değil miydi? 2 cos kare x eksi 1. Peki aynı şekilde cos x nedir? 2 cos kare x bölü 2 eksi 1. Şu cos x yerine yazarsam o 1 gidecek orada.
Sinüs x bölü 1 artı 2 kosinüs kare x bölü 2 eksi 1 çarpı kosinüs x bölü 2. Şunlar gitti. Şimdi kosinüs kare x bölü 2 üstte de bir tane var. Sinüs x bölü 2 kosinüs x bölü 2. Üsttekini sinüs x'i de aynı şekilde 2 sinüs x bölü 2 kosinüs x bölü 2 bölü 2 tane kosinüs x bölü 2. Şunlar gitti. Sinüs x bölü 2 bulunmuş oldu. 30. soru. 90 ile pi arasında, yani ikinci bölgede x olmak üzere ifadesinin eşiti aşağıdaki hangisidir? Şimdi kök içerisinde eşleniğine çarpalım. 1 bölü s 1 eksi s kök içinde 1 artı s ile çarptım. 1 artı s'nin karesi bölü 1 eksi s kare. Şimdi o zaman 1 artı s kök dışına 1 artı s mutlak değer. Çünkü için durumunu bilmiyoruz. 1 eksi s de kimdir? 1 eksi sin kare kos karedir. O da c. Şimdi çarpı cos x artı sin x. Peki sinüs ikinci bölgede pozitifse buranın içi pozitiftir. Kosinüs eksi olduğu için şu kosinüsle bu kosinüs gider. Eksi 1 artı s artı sin x. Eksi 1 eksi sin x artı sin x. Bunlar da gitti. Eksi 1. A şıkkı. 31. soruda trigonometri. 0 ile 5 pi bölü 2 aralığında x değeri veriliyor. Eşitliğini sağlayan kökler toplamı. X değerleri toplamı. Şimdi tanjant nasıl yazarız? Sinüs bölü kosinüs. Eksi kosinüs bölü 1 eksi sinüs eşittir eksi 2. Paydaları eşitleyelim. Bununla bunu, bununla bunu çarpalım. S eksi S kare eksi C kare bölü C çarpı 1 eksi S.
Üst taraf ne yapar? S eksi S kare artı C kare bölü, orası da 1 yapar. 1 eksi S eksi 2. Üst taraf S eksi 1 bölü C çarpı 1 eksi S. Şunlar ve eksi gider. Kosinüs x 1 bölü 2. Peki kosinüsü 1 bölü 2 olan kim? Kosinüs x kos 60. O zaman x eşittir 60 artı 360k. Bir de x eşittir. Şunu eksilisini alıyoruz değil mi? X eşittir eksi 60 360k. Şimdi x ne olur? 0 koyarsan 60. Bir de ne olur? 1 koyarsak 420. Zaten 5 pi bölü 2'de ne yapar? 450 bu aralıkta. X eşittir eksi 60 olmuyor. K yerine 1 koysak 300. Evet, aldığımız kökler bunlar. Şu pi bölü 3. 420 de 2 pi artı 400, şu 360 artı 60 pi bölü 3 diyelim. 7 pi bölü 3. Bir kök bu, bir de bu. Bu da kim arkadaşlar? 300 derece. Bunu da 360 eksi 60 yani 2 pi eksi pi bölü 3 5 pi bölü 3. Şimdi 5 pi bölü 3, 7 pi bölü 3, 12, 13 pi bölü 3 yani C şıkkı bütün kökler toplamı. 32. soru aşağıdaki şekilde 3 tane baharatlık var. Etrafına bir ip dolanmış. Bir taban alanı daire şeklinde. Bu taban alanı 12 pi veriliyor. Buradan yarıçapı buluruz. Pi r kare 12 pi ise r buradan kök 12 yani 2 kök 3 bulunmuş olur. İpin şeyin çevresini istiyoruz. İpin en kısa uzunluğunu istiyoruz. Şimdi üstten bakıldığında arkadaşlar şöyle bir daire, şöyle bir daire, Daire üçü de birbirine değiyor. Etrafını dolanan ip. Şu. Bu ipin uzunluğu her zaman merkezlerini birleştirdiğiniz zaman oluşan şeklin çevresi. Üç dairenin merkezleri arasında üçgen olur. Bu üçgenin çevresine bir çember çevresi eklediğim zaman ipin uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Yarıçap nedir? 2 kök 3. Burası da 2 kök 3, 4 kök 3, 12 kök 3. Artı. Bir ipin uzunluğu bir çemberin çevresi nedir? 2 pi r 4 kök 3 pi. 12 kök 3 artı 4 kök 3 pi nerededir? E şıkkında. 33. soru. Düzlemde A merkezli bir çember yayı çiziniz. Çizelim bir çember yayı. A merkezli. A merkezli çember yayı üzerinde bir B alınız. B merkezli A'dan geçen bir çember çiziniz. Yani birbirlerinden merkezlerinden geçen iki tane ne oldu? Eş çember oldu. Yarıçaplar aynı çünkü. Kesişim yerleri CD'dir. A merkezi çember yayı üzerinde CBD sağdaki şurada olmayacak bir E noktası alalım. CED'yi işaretleyin. Bu alfaymış. Alfa nedir? Şimdi şunlar hep yarıçap değil mi? A merkezli çemberin yarıçapları. Eşit. B merkezli çemberin yarıçapları da aynı olduğuna göre eşkenar üçgen olur. 120 olur. Şu yay 120'dir. 120'nin yarısı da nedir? 60'tır. 34. soru. Şekil 1'de yarım daire biçimindeki bir kartonun üzerine kare biçiminde bir karton konulduğunda iki köşesi dairenin çevresi üzerinde oluyormuş. Kare kağıdın düzlemde kapladığı toplam alanın yarısı daire kağıdın üzerinde kalıyormuş. Yani şöyle iki parçaymış. Daha sonra bu kartonlardan daire olanı karenin üstünde olacak biçimde şekil 2'deki gibi çap olmuş. Şekil 1'deki karenin daire üzerinde kalan uzunlukları toplamı Şu zaten eşit. X, x, 2x yani 4x 16, buradan x 8. Bir kenar 16 yani. Yarıçap nedir o zaman? 8 kök 2. Şekil 2'deki dairenin kare üzerinde olmayan kısmı. Şurasıyla şurası. O zaman pi r kare, şunu x'i 4 bulduk. Şurası 8. 8, 8 kök 2, 4 kök 2 olacak. Pi r kare 32 bölü yarım daire olduğu için 2'ye böldüm. Eksi şurayı çıkarıyorum. O da karenin alanı 64, 32 yapar. Yarısı. 16 pi eksi 32 cevabımız. Değişik. 35'teyiz. Dik koordinat düzleminde doğrularının kesim noktası A, M nedir? Yani arkadaşlar 3 doğruda bir noktada kesişiyor. Şu da orijinden geçen doğru. O zaman ilk iki doğruyu ortak çözelim. 2x artı 4y eksi 1 eşittir 0. Ortak çözüp A noktasını bulup oradan y eşittir mx geçtiğine göre onu sağlayacaktır. Onu da yerine koyarım. Şimdi üst tarafı eksi 2 ile çarpalım ve toplayalım. X'ler gitti. 2, 3, 6, 10y eksi 2, eksi 3 eşittir 0. Y ne oldu? 3 bölü 10. Buranın y'si 3 bölü 10. X'ini bulalım. Denklemlerden bir tanesini yerine koyalım. X ilk denkleme koyalım. Onu atalım karşıya. 9 bölü 10 eksi 1. Oran ne yapar? 10 eksi 1 bölü 10. Eksi 1 bölü 10. Şimdi şu doğrunun üzerinde ise onu sağlayacaktır. Y yerine 3 bölü 10 eşittir M çarpı x yerine eksi 1 bölü 10. Şu 10'lar gitti. M ne oldu? Eksi 3. A şıkkı. 37. sorudayız.
Dik koordinat sisteminde x eşittir 2 ve y eşittir 4 doğruları çiziliyor. Analitik düzlemde 3. bölgesinde bir K noktasının orijine olan uzaklığı ve bu doğrulara olan uzaklıklarını eşitmiş. Şimdi koordinat düzlemini şöyle çizelim. Şu x eşittir 2 doğrusu, şu da y eşittir 4 doğrusu olsun. 4, 2. Şimdi şurada bir yerde bir nokta alalım. Hem orijine hem de şeye eşit uzaklıkta olacak. Şunları biraz daha yakın çizmek istiyorum. Çünkü şöyle tam orijinden geçecek. Şöyle bir çember gibi düşünün. Orijine olan uzaklığı, şu da y eşittir 4, şu da x eşittir 2. Bak şu uzaklık eşitmiş şu uzaklığa ve şu uzaklığa. Yani bunlar hep yarıçap olmuş oluyorlar. Şimdi bu noktanın, A noktasının apsisi K, ordinatı P. Ben şöyle diyeyim. Buraya M diyeyim. Şurası 2 zaten. Yarıçap M artı 2. M artı 2. Şurası da 4. Şöyle yapalım. Buraya M diyelim. Şu M artı 2 olsun. Bu da M artı 4 olsun. M artı 2. X yerine kimi koyalım? 6'yı koyalım. 6 koyunca 6, 8, 10'u sağladı. Demek ki şurası eksi 8, şurası eksi 6, eksi 8'e eksi 6, 6 kere 8, 48'de koordinatlar çarpımı. 36. soru. Az önce 37'ye geçtim. Şimdi 36'yı çözüyorum. Şekil 1'de dik koordinat düzleminde eksenlere çakışık olan bir dikdörtgen görüyorsunuz. Şekil 2'deki gibi katlanıyormuş. Köşegeni taşıyan, AC köşegeni taşıyan doğrunun eğimi eksi 2 bölü 3, E noktası 5, 0 ise dikdörtgenin çevresi isteniyor. Şurası 2K'ya 3K. Şimdi katlanmışı geri açalım.
Şu nokta 5. 2K, 3K. Şu şuraya geliyor, açıortay oluyor. Z'den burası da noktadır. Her zaman buraya dikkat edin. Bir ikizkenar karşısında çıkacak. Şimdi O'dan A'ya olan mesafe 3K. Şurası nedir? 3K eksi 5. 3K eksi 5 hipotenüs. 2K 5 3K eksi 5. 5, 12, 13'ü sağlayacak. 6 koysak sağlar mı? 6 kere 2, 12. 18, 5, 13'ü sağladı. Demek ki K neymiş? 6'ymış. Peki dikdörtgenin çevresi 3, 10K. K da 6 ise demek ki 60'mış çevre. 38. soru. Şekilde dik koordinat düzleminde x artı y artı k eşittir 0 doğrusu veriliyor. Üzerinden orijinden geçen y eşittir mx ile y eşittir nx doğruları bölgeyi 3 eşit bölgeye ayırıyor. Şurada eşitliyor alanlar. S, S, S. Yani tabanlarda eşit bölecektir. M eksi N farkı. Orijinden geçen doğruların eğimler farkı isteniyor. Şimdi şuradan anlayın arkadaşlar. X'e 0 verdiğinizde Y eksi K, Y'ye 0 verdiğinizde eksi K, diğeri de eksi K. Yani 45 45 90 üçgenidir. Şimdi şöyle bir sayı veriyorum. Çünkü eğimlerde en nihayetinde nedir arkadaşlar? Bir orandır. 6 6 diyorum. 6 kök 2, 2 kök 2, 2 kök 2, 2 kök 2 olsun. Sonra şuradan aşağı bir dik çekeyim. 45 45 ise bura 2, burası da 2. Bu tarafa ne kaldı? 4. O zaman 2 bölü 4 şu açının tanjantı. N nedir o zaman? 1 bölü 2. Diğer şekilde şuradan aşağı bir dik çekiyorum. 45 45'ten 4 kök 2 ise 4, 4 buraya kaldı 2. 4 bölü 2 şu açının tanjantı. O zaman bu doğrunun eğimi de 2'dir. M eksi n aranıyordu. 2 eksi 1 bölü 2 ne yapar? 3 bölü 2.
39. soru. Dik koordinat düzleminde verilen A noktası x ekseni boyunca pozitif yönde 2 birim, y ekseni boyunca negatif yönde 1 birim öteleyelim. Yani B noktasını bulalım. X ekseni boyunca 2 birim pozitif yönde artacak. 2 artırdık. Y ekseni boyunca negatif yönde 1 birim azaltalım. 4'ü azalttık. Noktamız bu. Yani şunu unutmayın arkadaşlar. Pozitif yön x ekseni boyunca artıyor. Negatif yön aşağı doğru azalıyor demektir. Şimdi bu B noktasını çizelim. 4'e 3. Şurası B noktası. Orijine olan uzaklık kaç? 5. Şimdi orijin etrafında bunu 60 derece döndürelim. Bunu 60 derece istediği bir yön veriyor mu? Vermiyor. Ben de şu şekilde döndürüyorum. 60 derece. Şu nokta C oldu. O zaman bu da B 5 olacak mı? Şuraya birleştiriyorum. Eşkenar olacak. 5, 5, 5. B ile C arasındaki mesafe 5. 40. ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda uzun kenarı kısa kenarının 2 katı. K, 2K. ABC dikdörtgeni veriliyor. Dikdörtgen önce kısa kenarları çakışacak biçimde kıvrılıyormuş. Yani şunu şu şekilde kıvrılıyor. O zaman ne olur arkadaşlar? Yükseklik K olacak. Şurası şunun çevresidir. Yani 2 pi r eşittir 2K ise R nedir buradan? K'dır. Bir de bakalım. 2 pi r 2K ikileri gitti. Pardon R K bölü pi. K bölü pi yarıçap. Bunun hacmi de V1'miş. Şimdi daha sonra bu kağıt açılıp elde edilecek en büyük yarım daire şu. Bu yarım dairenin hacmi de V1'miş. Bunu da kıvırdığımız zaman arkadaşlar koni olur.
Şuradan kıvıracaksın. KK. Buralar KK olacak. Taban çevresi de şurası olacak arkadaşlar. Yani şöyle buraya da R diyelim. 2 pi R ne olacak? Yarıçapı K olan 2 pi K bölü 2. Şu 2 pi'ler gitti. R eşittir K bölü 2 çıktı. O zaman yükseklik ne olur? K, K bölü 2, K bölü 2 kök 3 olur. Bunun hacmi V2. Şimdi üsttekinin hacmini bulalım. Taban alanı pi r kare. K kare bölü pi kare. Çarpı yükseklik K bölü 1 bölü 3. Taban alanı pi r kare, K bölü 2'nin karesi, K kare bölü 4 çarpı yükseklik K bölü 2 kök 3. Şu pi'ler gider arkadaşlar. Üstte bir k kare, bir k kare de burada var. Şunlar da gitti. Üst tarafta ne kaldı? 1 bölü pi kare bölü altta ne kaldı? Kök 3 bölü 24. Bu ters çevrilecektir. 24 bölü kök 3 çarpı bölü pi kare eşittir 8 kök 3 bölü pi kare. Cevap A seçeneği. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.